Littlest Pet Shop. Shopkins Cici Bici M L P L P S My Little Pony L P S Medine Kurt. Abone olur musun? YouTube Medine Kurt L P S M L P Cici Bici My Little, My Little Pony My Little M L P Shopkins Cici Bici. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmak isterseniz hemen kırmızı butondaki abone ol şeyiyle basarak, e, butonuna basarak e, bizimle bizim kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha iyi videolar e, bekliyorsanız kanalımıza abone olun. Abonemiz on, yirmi falan olunca çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Hatta kutlamalar yapacağız değil mi Medine? Evet tatlım. Size şimdi bir fotoğraf göstereceğim. Ona iyi bakın. Du, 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 du. Du, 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 du. Ee, Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte süs yapacağız. Yehu, wu, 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 ve yaşasın, süs yapıyoruz. Bunu böyle koyuyorum. Şuraları bir toparlayalım mı? Yok yok, gerek yok. Başlayalım, hadi başlayalım. Başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi size yaptığım süsleri göstereceğim. Littlest Pet Shop. Littlest Pet Shop M L P Shopkins Cici Bici M L P L P S My Little Pony L P S.
L P S Ş M L P Hopkins Cici Bici My Little L Little L P S My Little M L P My Little M L P Shopkins Cici, yani Shopkins Cici Bici. Medine Kurt, Medine Kurt. Abone olur musun? YouTube. Ve size bir sürprizim daha var. Bugün bu kadardı. Sizi seviyorum.